altı Ekim bin dokuz yüz yetmiş üçte Suriye Golan'da işgal altında kalan topraklarını geri alabilmek için İsrail'e savaş açtı. Topraklarının sadece üçte birini işgalden kurtarabilecekti. İşte Kuneytra bu geri alınan topraklardan. İsrail askerleri Birleşmiş Milletler gözetiminde bu topraklardan geri çekilirken evleri, kiliseleri, ayakta duran her şeyi yakıp yıktılar. Kasabanın hastanesini bile bir hayalet binaya çevirdiler. Burası dört yüz yataklı ve dört e, e, ameliyat odalı bir hastaneymiş bir zamanlar. Daha sonra İsrail askerleri tarafından işgal edilmiş ve bütün içindeki her türlü alet edevat alınmış, götürülmüş ve buraya askerler yerleştirilip gördüğünüz gibi bütün duvarlarda talim yapmaya başlamışlar.
لم تكن لم يكن التدمير أثناء الحرب وأثناء العمليات الحربية، إنما بعدما وضعت الحرب أوزارها، وطبعا يصادف يوم رفض الهوية الإسرائيلية من قبل يوم رفض الهوية الإسرائيلية من قبل أهلنا السوريين السوريين الاحتلال لم
İsrail buradan giderken dozerlerini, dinamitlerini getirdi, tüm köyleri yaktı, yıktı. Dünya seyirci kaldı. Topraklarımızın sadece üçte birini kurtardık. yirmi beş bin kişi oralarda kaldı. on dört Şubat bin dokuz yüz seksen ikide İsrailliler işgal altında yaşayan vatandaşlarımıza İsrail hüviyeti vermeye kalktı. Kimse kabul etmedi.
ويرفضون الاحتلال، يقومون بمظاهرات صاخبة الاحتلال الإسرائيلي.
yirmi üç yıldır her on dört Şubat'ta biz bunu anarız.
Kuneytra Golan'ın bir kasabası. Orası bir felaketin hatırası. Tarihe tanıklık ediyor. Mecdel Şems'e doğru giderken yoldaki yüzlerde yıllardır çekilen acıların izlerini görüyoruz. Birkaç kontrol noktasından geçip güneşin doğduğu yere ulaşıyoruz. İşte bir zamanlar Suriye toprağı olan tepeler.
Ne diyor?
No, they are condemning the U N Resolution fifteen fifty-nine.
Birleşmiş Milletler'in bin beş yüz elli dokuz sayılı kararının Suriye'ye karşı oylanan oyunun bir parçası olduğunu söylüyorlar.
It insists on conveying the truth to the world.
İsrail'in sağırlaştırdığı kulaklar için gerçeği haykırıyoruz diyor.